Çocuk somut bir varlık olarak karşımızda dururken çocukluk bir dönemi işaret eder aslında. Ama bu ikisi de tek başına kronolojiyle, yaşla ilişkili ele alabileceğimiz şeyler değillerdir. Çocuklar da içinde yaşadığımız dünyaya, politik atmosfere, sistemin içerisinde doğarlar ve bunun içerisinde yaşarlar. Çocuklarla ilgili şeylerin tamamı aslında politiktir. Sistemden, ekonomiden, sınıflardan, savaşlardan azade düşünemeyiz. Bunların tamamı da bizim çocuk algımızı, çocuk politikalarımızı, çocuklarla kurduğumuz ilişkileri, günlük yaşamda onlara bakışımızı belirler. Kapitalizm, patriarka, aile, yetişkinlerin tamamı, devlet yapısı, bunların tamamı aslında çocukların bu konumdan faydalanırlar. Nasıl bir konumdan bahsediyoruz? Çocuğu nesne olarak gören bir bakış ve konum bu aslında. Bunu yaparlarken de çeşitli biçimlerde ihmal ve istismar ederler. Bu bakış aynı zamanda çarpık ve tutarsız bir bakıştır. Hakim çocuk algısı onların pasif, şekillendirilmesi gereken, cahil, masum alıcılar olduğunu söyler. Geleceğe hapsedilirler çocuk bu bakışın içerisinde. Kişi olarak kabul edilmez, birey olarak kabul edilmez, yetişkinlere yapışık canlılar olarak görülürler. Bu bakış aynı zamanda tutarsız bir bakıştır. Çünkü on sekiz yaşını doldurmadığı için oy kullanamayacağını, bir yerlerde söz söyleyemeyeceğini düşündüğümüz çocukların yine aynı yaşın altında evlenebilmesine ya da çalışabilmesine müsaade ederiz. Her hiyerarşik ilişki aslında çocukların bu konumundan faydalanır ve çıkar elde eder. Kapitalizm çocuk emeğini başından beri sömürmeye devam ediyor. Patriarka çocuk üzerinden kadının aile içerisindeki konumunu ve mahkumiyetini arttırır ve bunu yüceltir. Devletler kendi ulusal ideolojilerini çocuklar üzerinden bir biçimiyle inşa edip ve bunu sürdürmeye çalışırlar. Yetişkinler de sırf yapabildikleri için aslında çocukları istediklerini yapıp yaptırmaya çalışırlar. Bütün bunların içerisinde çocuk hep ezik, eksik, aşağı görülen bilgisiz bir şeye dönüşür. Bu bizim dilimize de yansır aslında. Çocuk gibi yapmak, çocukça davranmak, bir şeyin çocuk oyuncağı olması hep aşağılanacak bir şeydir. Çocuk, çocuk olmak aslında bütün bunların içerisinde hep bir olumsuzluğu işaret eder.